Evet, evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Forest'la üç mal beraber oynayacağız inşallah. Evet, seksi uzaylı Anıl.
Dört değil mi?
Deadpool her zaman gibi Enes.
Evet.
Şu, şunu tanıtmaya gerek yok zaten. Hasan herkes tanıyor.
Hey!
Tamam hadi toplayın toplayın.
Ne varsa oğlum.
Tamam, kadın giysisi giydik.
Nereye gidelim? <chuckles>
Da aşağı alalım.
Bu uçağı iyi sömüremedim.
Tamam, uçakta her şey bitti oğlum zaten. Hayvan gibi sömürdün.
<laughs> Tamam işte iki tane.
Moruk gelin de şurayı bir A, benzin.
Ben hala iki alacaktım orada.
Benzin bidonu.
Ne yapacaksın lan ben bunu?
Benzin bidonu mu buldun lan?
Götüne sokacağım Hasan.
<laughs>
İki var mı burada?
Dede bu burayı şey, şey yap ha. Şu sansür, sansür at.
Bip diye komple. Oyunun hepsi sansürle geçecek zaten. Aha kuş.
Nerede mi lan onlar?
Aha kuşu öldürdüm vallahi, tamam.
Neymiş bir tane daha benimki. Enes bak tam sana göre bir şey buldum.
Ne?
Üstüne oturabilirsin.
Sen otur.
Sandalye lan.
Oturmuşsun zaten.
Oğlum sandalyeye oturmaz mısın?
İyi, bunlar zehirli değilmiş ha.
Değil değil.
Ha, adam asmışlar burada.
Ne biçim sandalye?
Sadece beyaz olanlar zehirli galiba.
Adamı asmışlar.
Asarlar oğlum, adam yok olmuş.
Moruk bunlar nasıl diyeyim, ne, ne biçim bir fantezileri varsa artık. Gel lan buraya. Iguana.
Iguana mı buldunuz ama?
Umarım bizi de kaza oturtmazlar.
Allah!
İlk önceliğimiz çanta yapalım birer tane. Tamam, siktir git şunu.
Zor çanta yapabiliyorduk değil mi?
E zaten çantada sırtımızda yok mu?
Yok la şeyler, taşları maçları daha fazla toplama.
Ya daha fazla ama.
Burada su var ya, alsanız onları.
Var mı? Allah Allah, ilk defa duyuyorum.
Su var şurada, kola var, su kola yani.
Kolay. Ha. Kolayı bayağı, bayağı aldım ben. Dört tane var.
Bu ne lan?
İçki de var.
Bende bayağı var ya. Ona yakın var bende.
Ami T N T.
Aa bilgisayar. Kırdım.
İnternet mi?
Tenis topu isteyen varsa alsın.
Ha, aynen seni buldum.
Ben de birazdan seni bulacağım.
Heh, flare güzel güzel.
Hepsine çökeyim de.
Heh, bilgisayar parçaları aç.
Bir dakika, bunlarla ne yapıyorduk ki?
Ne koyayım? Tövbe tövbe.
Onlarla bomba yapıyoruz ya.
Ha doğru. Neymiş kola şey.
Kola var burada. İsteyen varsa alsın.
Bunda bayağı bir kola var. İçki de var.
Ben de buldum.
Dinamit var. Dinamit var burada.
Oo, kola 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 kola.
Dinamit de var bayağı.
Bunları buldum. Da şey yerim kalmadı.
Onlar dinamit değil la. Şey flare onlar.
Ben dinamit ya. İşaret fişeği işte. Ben niye bunu dinamit diyorum ki?
Dinamit de var bak. Arkada dinamit de var. Gel. Şurada dinamit var. Bunların için dinamit de olur.
Ben neyse alsın biri ya.
Ta tava basıyorum ya. Sürekli alışkanlık olmuş. Bu ne lan?
Dede işaret fişeği işaret fişeği si- silah sende mi vardı?
Heh.
Flare gun.
Bendeydi herhalde. Yok şey uçakta ya o.
İşaret fişeği bende de var.
Uçağın başında.
Bir insan burayı nasıl sömürebilir lan?
Oğlum her şeyi aldık zaten la. Daha neyi alıyorsunuz?
Bu ne lan?
Klotları alın yeter.
Ya lazım olan her şeyi aldım.
Klotları al yeter oğlum. Başka bir şey lazım değil şu an.
Aa cebinden money. Para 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 para.
Burada parayı ne yapacağım ben?
Oğlum, yakarız oğlum. Yakacak olarak.
Ama dolarsa yakmayalım.
<laughs> Dolar oğlum burada. Türk parası geçer mi burada?
Tamam o zaman yakmayalım.
Adamın cebinden düşüyor.
Ha burada şey var ha.
Bayağı burada kola varmış.
Ee,
Maşallah.
tünel var tünel.
Maşallah.
Tünel ne ya? Şey mağara girişi var.
Ne la böyle kaç tane var bunun cebinde?
Dur şuraya bir işaret bırakayım.
Düşüyor düşüyor.
Aldıkça düşüyor.
Sos değil.
Maşallah.
Tamam.
İyi.
Yo moruk sen senin envanterinde yer kalmamış.
Doğru, benimkinde yer kalmadı.
Ay senin envanterinde yer yoktur oğlum. Hayvan gibi lootluyorsun.
on tane maksimum on tane alabilirmiş. Bize acil depo lazım.
Ha, böyle şey mi oldu ya?
İşaretleme şeyi nerede ya burada?
Ya çantayı nasıl yapıyoruz? Çanta yapalım.
Yamyam var. Sesi geliyor.
Bir şey olmaz ondan ya.
Ondan önce bir bir bir, bir eve mi bu?
Tamam
E, ev mi
Geldi geldi.
tamam ben
yapsak?
Yam yam geldi.
hallediyorum.
Ha doğru.
Ben hallederim.
Gel Enes bize ev yapalım da nereye kurulacağız oğlum biz?
Dur oğlum güzel bir yer biliyorum ben burada.
Buraya mı kurulalım?
Ee, ben niye
Tamam hemen oraya gidelim, hemen orada şey yapalım.
Yapıştır baba parçalarını al bunun.
Ben de yer kalmadı.
Al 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 kafayı al al. Hadi lan kop artık. Heh. Bir bana gel.
E ne yapacağız biz onu?
Yiyeceğiz oğlum. Yemek. Temiz beleş yemek.
Bir tane daha var.
Nerede?
Sesi geliyordu.
Ha iyi gidelim güzel bir yer bulalım.
Moruk moruk nereye kurulacağız ya?
Aa burada burada burada. Burada burada.
Hasan gel se- senden bir biz beraber yer yer kurak. Gel.
Gelin la gelin buldum ben.
Tamam kuracağız da önce bir yer bulalım da.
Güzel bir yer var bak.
Önce bir yer bulalım da şey yapalım.
Gelin gelin.
Anasını geldi. Geldi. Gel gel arkanda.
Bir şey olmaz ya. Gelsin gelsin hadi.
Öl aman Allah'ım.
Ha, gel bir tane daha var. Baba baba baba. Bir şey bak bak nasıl kaçıyor nasıl kaçıyor bak.
Tutayım moruk bunları.
Elinde adam sopayla geldi lan. Adam eliyle sopayla geldi amına.
Ben kendiminkini omuzladım. Geri kalanı siz ilgilenirsiniz.
İki tane omuzlamışsınız oğlum zaten. Koşun. Güzel bir yer bulalım.
Ha dur dur dur.
Sen bu her şeyi beni hayatta elim aldım.
Sen bunu al. Neredesin? Boşta olan biri şunu alsın, ben tavşan avlayacağım.
Iguana. Aa bug'a girdi.
Şurada bir kaplumbağa bulursak onu da şey yapalım.
Şu iguana, iguanayı öldürecek mi? Kaçtı.
Ne kadar hızlı kaçtı lan o.
Ya onları hallederim ben. İguanaları falan hallederim. Ben şey yaparım böyle.
Bu arada katanayı bulduk herhalde.
Aynen katana mağarası burada.
Nerede tavuk mu var? Tavuk mu lan o?
Bir yerdeydi.
Aynen burada bir yerde ya katana mağarası.
Ha tavşan mı?
Aynen.
Ha iguana. Tamam.
Burada bir yerde mağara girişi var ha.
Kaçıyor.
Ona gidip katanayı alalım direkt.
Ya.
İlk başta. Güzel yerde doğmuşuz da aslında.
Zaten aynı yerdeyim.
Biraz daha mı ileriye gitsek?
Ha aynen gel gel burası burası gel gel buldum.
Direkt geleyim mi? Avı bırakıp.
Gel ya gel.
Ya.
Tamam. Ha, bu arada orada bir yerde hem su içebileceğimiz hem de balık tutabileceğimiz bir yer vardı.
Gel.
Üstte galiba.
Yani buraya kuruluruz ya.
Ya tamam daha iyi olur. Hem oraya kurulursa.
Şu karşıya kuruluruz bak karşıya. Karşıya da. Şuradan katanayı alalım da.
Ve de e, ormandan biraz uzakta. Yani bu kurulmamız biraz zaman alacak.
Tamam, gelin gelin.
La oğlum biz bir büyük bir tane ev yaparız.
Katanayı alın da önce. Önce katana.
Ee, hmm, yerliler gelmesin de.
Katana önemli. L'ye bas. L'ye bas hemen.
Hala alamadım mı?
Ay götün.
Bu kadar uzun muydu lan katananın şeyi? Kuru kafa var burada. Kuru kafaları toplayın şey yaparız. Askı maskı. Aha. Evet oyuncağın parçası. Gözler. Uçaktaki resimler. Tamam geç. Tamam şu klodu da al. Tamam. Koş baba koş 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 koş. Bu arada mağarada iyi görmek için şeyi değiştirsek mi ki ya?
Geliyorum aşağıya.
Ne?
Görüntüyü.
Neyi?
Süper'e mi alıyorduk ya?
Bilmiyorum.
Dur bakayım. Gameplay yok. Graphics.
Maşallah yemekten çok şey almış.
Ha modern.
İçecek almış.
Ha, moderndeymiş ya tamam. Onda zaten. Hemen şuradan gidip katanayı bulalım. İlk, ilk şeyden katanayı bulduk. Daha ne olsun.
Ne Ne oldu lan? Ah. Oha. İkisi geldi. Bir tane iki tane yerli geldi.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Bir tane yerli geldi beni öldürüyorlar.
Oğlum öldüremez oğlum. Yerliye daha.
Gelsenize la. Fare sensitivity'si neden bunun bu kadar fazla ya?
Aha kutuya bak. Aha ölüyorum. Aha öldürdü lan beni.
Aha katana. Aha katana.
Biri kurtarsın.
Aha para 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 Enes koş koş.
Beni biri kurtarabilir mi?
Oo, here comes the money. Katanayı aldım.
Ben de alayım da.
Birileri beni kurtarabilir mi?
Oğlum arkamdan bir tanesi koşuyordu var ya. Aa, bir şey geliyor arkamdan.
Dur seni alacağım şimdi dur.
Biri beni kurtarabilir mi?
Dur.
Aha kurtar beni. Ama şöyle kurtar beni.
Parayı al Enes, Enes parayı al. Parayı onlar bulmadan biz alalım.
Para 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 para. Oo, alev alev para.
Geldim. Hele böyle.
Gel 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 gel.
Kurtar beni.
Ye baba ye ye ye. Saatleri de alın. Alabildiğiniz kadar saat alın. Önemli. Saat önemli.
Bence
Hayat
Biri beni kurtar.
bomba yapalım direkt.
kurtarır.
Bende şey var, devre kartı var zaten burada da varmış.
Dur şuradan şeyi de alalım.
Acaba beni tutan var mı? Ölüyorum. Ölüyorum alo. Biri beni kurtarsın.
Alo ha. Dur geliyoruz. Dur.
Kurtarsın beni.
Şuradan ben şeyi alayım geleyim. Ee, neydi lan? Ee, şeyi. Flashlight ha aynen. Tamam. Aldım.
Ha onunla flashlight neredeydi ya? Burada bir yerdeydi.
Burada burada gel gel. Benim burada gel.
Hı, ben geliyorum.
Arkada.
Fazla zamanım kalmadı. Ölmek üzereyim.
Sen nerede düştün lan?
Neyse tamam işte o halatın yukarısındayım.
Oğlum oraya biz çıkana kadar sen ölürsün lan. Dur geliyorum.
Ölmek üzereyim ki zaten.
Olmadı geri doğarsın. Oğlum burada herkesin sekiz milyon tane hayatı var.
Evet, ölmek üzereyim. Ölüyorum. Öldüm, öleceğim.
Biz yetişemeyiz ki sana oğlum. Çok uzak. En üsttesin değil mi sen?
Ha, girmedim ki. Direkt götümden sıktılar.
Lan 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 lan.
Geri dönmemiz gerek o zaman.
Aynen döndüm ben. Oradan bomba bomba yapın siz.
Ya şey elek- <clears throat> elektrik bandı yok bende. Bir tane vardı.
Ee, o bende de yok ya. Aynen bende de yok.
O zaman yapacak bir şey yok. Gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Evet.
Hadi in baba aşağı. İn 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 in.
Ha, yediler beni.
Lan buranın karşısına şey, evimizi kuralım ya. Güzel bir yer vardı buranın karşısında.
Aa, ben buradan nasıl sizi bulacağım?
Mağaraya mı düştün sen?
Tamamdır, geliyorum.
Mağaraya götürdülerse orada balta malta oluyordu.
Geliyorum geliyorum.
Onu al bari.
Şey e, yeniden doğduğum mağarada direkt başlayıp düz ilerlediğimde haritayla pusulayı buluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yanlış hatırlıyor olabilir misin? Belki.
Ben elektrik elektrik değil de balta, modern balta yok, o başka yerdeydi. Bir tane, bir tane daha başka bir balta buluyordu sanki orada.
O başka yerde ya.
Tam şu öldüğüm yerin orada durun da sizi bulabileyim.
Yukarıdayız oğlum zaten. Çıktım ben.
Tam geliyorum.
Aa kıyafet.
Ha, iguana.
Uuu, nasıl oldu?
Tamam ben eve doğru gidiyorum ya.
Sende de aynısı varmış zaten, yürü ya. Ya şurada mutant <laughs>
Allahu Ekber.
Allah Allah ekber. Kaç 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 kaç. Bakayım. Ben onu yakarak öldürürüm.
Virginia'ya mı saldırdınız lan?
Ben hallediyorum. Bir saniye sadece.
Biraz salaklık yapmış olabilir mi?
Iguana kaçma, ağzına tükürürüm ha böyle.
Tamam, ben halledeceğim şimdi. Sal bana. Allah ekber.
Kaçma lan, kaçma lan şerefsiz.
Yaktı lan.
Öyle alırım ha.
Yalnız oraya geliyor kanka. O, orada durma. Orada durma.
Allah!
Hasan ne yaptın lan, gelemedin mi hala?
Allah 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 sıkıştırdı beni.
Ya ben çantamı bulamadım.
<clears throat>
Allahu Ekber. Yukarı.
Kanka çıkma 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 çıkma.
Bir dakika, bunlar benim çantamı aldılar mı?
Çıkma tam orada çıkma.
Buradaymış.
Ananı sikeyim.
Durun geliyorum, öldürürüz.
Ananı sikeyim. <laughs>
Kaç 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 kaç.
Öldürürüz onu, öldürürüz.
Ben kaçtım ben kaçtım. Kanka kaç kanka kaç kaç hayatını kurtar kaç.
Geliyorum la geliyorum, ben de geliyorum.
Neredesin moruk?
Öldürürüz onu.
Ya öldüremeyiz kanka, benim canım yarı. Herif kafama oturdu benim direkt.
Yakarım ben şimdi o piçi.
Moruk tek başıma.
Ben kaçıyorum abi.
Dur geliyorum Enes'im, dur geliyorum.
Takım arkadaşlarımı asla satmam.
Bir dakika sonra.
Dur şuradan bir molotof yapayım.
Takım arkadaşlarım demiştim.
Ananı sikeyim.
Dur lan dur. Katanayı alamadım ha. İn aşağı in aşağı in aşağı in aşağı. Bu be, buradaymış ya oğlum bu.
Aşağıda zaten kanka, yukarıdan aşağıya düştü.
Enes onu dur bekle. Ben yakacağım onu.
Selamun aleyküm.
Aha gene geldi geliyor. Gene geldi geliyor.
Gel bana doğru. Abi ben hallederim onu.
Oğlum geldi geliyor.
Gel lan buraya.
Yaktım o piçi.
İneyim mi?
Aa inatla bana geliyor. Koş.
Hadi oğlum öl artık.
Allah!
Öl lan. Gene yaktım.
İnatla bana geliyor şerefsiz.
Onun derisini almamız lazım ya. Onun derisi önemli. Abim öleceksin mi artık? Kardeş öl artık da. Evet hadi. Hadi artık ama.
Ananı avradını, İn aşağı, in aşağı.
Dur la, ölmedi daha, ölmedi ölmedi ölmedi. Daha kaç kere yakacağım oğlum ben seni. Öl artık lan.
Ya sokarım, indim ayağım.
Öldü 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 öldü. Tamam tamam. Kes baba şunun kafayı. Şerefsize bak ya. Sen kimsin oğlum? Hadi çıkalım Enes'im gel. Hasan sen inip şey al da katanayı.
Katanayı almadın mı?
Aldık oğlum da sen alacaksın ya.
Nasıl ben almadım doğru.
Staminamız bitiyor ya. Tek elle çıkıyoruz yukarı.
Tek elle.
Bir elimizi çakmak tutuyor oğlum. Shift'e basarak insene oğlum aşağı.
Aa! Ya düşmüşüm ben, düşmüşüm düşmüşüm.
Hoş.
Geliyoruz geliyoruz dur.
Beni, beni kaldır kaldır kaldır, çabuk kaldır. Ölüyor kafamda. Canım yarımdı ya.
Evet. Şimdi bu katanayı ben nereden bulurum?
Hadi oğlum koş hadi hadi hadi. Çık artık şuradan ha, oh be.
Bir dakika.
Kaç kişisiniz lan? Nur bir staminamı yoklayayım.
Benim ne kadar tombiklim.
Yey.
Öyle bir stamina takviyesi. Tamam.
Yey.
Hadi hadi piç. Heh, tamam sen onu şey yap.
Heh, tamam.
Sen kalkmaya cüret mi ediyorsun piç?
Ben o ateşe şey atmıştım yemek. Ateşi niye kırdın kanka?
Whoops.
Hmm.
Yok la kırıldık yani Allah.
Arkanda.
Evet. Ben katanayı bulamadım.
Piçleri yakın da.
Katana'yı alabilir miyim? Korkudan altıma sıçacağım ya.
Abi bu katana neredeydi? Nerede bu ya? Niye bulamadım?
Ya ben hemen vurulmaya başlıyorum ya.
Oğlum zaten yukarı tekrar çıktın ya. Soldan dümdüz aşağı in. O şey. Katana zaten direkt.
Ne salağım acaba?
Üf. Tamam.
Çakmağı nasıl kapatıyor ya?
L.
L L.
Hı.
Tamam hadi oğlum ölün artık. Hadi lan kemiğe dönüşün lan.
Bura mı vurulacağız?
Şu karşı daha güzel ya. Hem ormana yakın hem su. E hadi daha. Heh, sonunda.
Ben hemen gidip oraya ufak tefek bir şeyler yerleştireyim.
Bir tane yemek var orada, alın yiyin.
Hmm.
Evet tam karşıya kurulu ya bak, denizin tam karşısına.
Şurada bir tane daha beden var. Attım.
Hoş şu oyunda kayma animasyonu olsaymış güzel olurmuş.
Ya daha şey, şeyde
Has. Bunların kim? Abi ben yanlış kişiye çatmış olabilirim.
daha şey açsam aslında ya bir de.
Oğlum oradaki şeyi öldürdük zaten oğlum biz.
Abi çok yanlış kişiye çarptım ben şu an.
Büyük herifi öldürdük.
Yo, yenileri gelmiş. Yenileri gelmiş.
Hay amına koyayım.
Amma uzaktaymışız da.
Ha, benim katana şey alamıyorum.
Senin katanayı sonra alırız, gelsin boş ver.
Hepsi bir anda bir baktım bana bakıyorlar.
Bir tane ev kuralım şuraya da hemen hızlıca.
Tamam o, o şeyi neyse biz halledeceğiz.
Bir yeri göremiyorum ki ne.
Modern yapsana şeyi, ışıklandırmayı. Ayarlardan. O zaman daha net gözüküyor şey. Mağaralar falan da güzel gözüküyor.
Işık ayarının model.
Aynen modern yapın daha iyi gözüküyor.
Ne? Ne? Heh, evet.
Hmm.
Bu adam tanrıların dilini, dilini konuşuyor.
Burası kış.
Yok la şey, sudan çıktık ya. Enes'im şunu bitirsene ya. Önüne kurdum bak ateşi.
Bir dakika.
Gel la gel, şunu iki taş koy. Ha. Yok mu la başka taşın?
Bir tane bulabilmiş.
Dur dur tamam buldum. Bunu yakayım da. Tamam et de koydum oraya.
Et mi? Ka- kelle mi?
Kelle de koydum, et de koydum oraya. Bir tane daha et koydum, tamam. Ne lan bu? Lizard mı? Tamam al şunu da baba.
Bizi gören gelsin, buraya yerleşiyoruz.
Kanka adam tam solunda. Bak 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 mağaranın girişine bak.
O ne lan? Oğlum bukta kalmış.
Girişe bak.
Enes'im hazır.
Ev daha büyüğünü yap.
Ya, burada kaldı.
Yiyebilirsin.
Allah'ım yamyamlar gibi kelle yok.
Ne bukta kal. Ya bu neyle Türkçe değil miydi o? Ekran görüntüsü.
Evet, ne yapalım? Ev. Bir tane şundan.
Sen ayarlamaya başla, ben ağaç kesmeye başlıyorum.
Gene yamyamlar geldi.
Yamyamı siktir et. Gelin oğlum buraya.
Bak, lan. Abi geleceğiz bir dakika. Korkuyor abi.
Ben hallederim onu.
Hadi devir.
Evet.
Hadi devir ağacı. Tamam. Bir ağaç daha
Tamam dur ben geliyorum.
Şimdi
yıkılır şuradan.
Ana gel gidelim.
geliyorum geliyorum. Şu, şunlar da kemiğe dönüşsün de.
Aa açım ben.
Oğlum. Evet. E, birazcık kalabalıklaşıyorlar.
Bir şey yanıyor lan orada.
Ben, ben bence kaçma vaktim geliyor.
Bunları bırak şuraya.
Biraz daha durursan götünü şey yaparlar ısırsın.
Ha, şurada iguana yanmış. Onu alayım. Hemen.
Böyle daha büyük ev yapamaz mıyım?
Ha, şimdilik şeylik yapalım da.
Ya şu büyük evden yapsanız da. Küçük evden var diye.
Oğlum hangi hangi materyalle bitireceğiz oğlum onu?
seksen iki. seksen iki tane odun istiyor.
Yani o da doğru da. Yanında fazla yemeği olan var mı?
Bende var var gel. Hele bir gel oğlum, hele bir gel.
Baba baba.
La üç tane şey lazım la. Evet, yirmi dakika olmuş. Videoyu şurada bırakayım ben. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.